Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde asrımızın en büyük hastalıklarından biri olan tevekkül yani şükürsüzlük hakkında şu şekilde buyuruyor. Kim ki gününe geçim sıkıntısından dolayı şikayetçi olarak başlar ise, yani geçimin kendisine vermiş olduğu sıkıntı ile sabahlar, gününe o şekilde başlar ise, o sanki Allah Azze ve Celle'yi şikayet etmiş gibi olur diyor. Çünkü rızkı veren Allah Azze ve Celle'dir. O geçimin sıkıntısını sana vererek seni imtihan eden de Allah Azze ve Celle'dir. Eğer ki bundan dolayı bir şikayet varsa, o sıkıntıyı veren ve o imtihanı veren alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'yedir. Yine Efendimiz hadis-i şerifinin devamında, kim de dünya işlerinden dolayı üzüntü ile güne başlar, üzüntü ile devam ederse, o da sanki Allah Azze ve Celle'ye kızmış gibi olur buyuruyor. Çünkü dünya işlerini de düzenleyen, dünya işlerini de yarattığı gibi yönetmen, kendisi yöneten alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle, dünya işlerinden sana bazı zorluklar, sıkıntılar verebilip seni imtihan edebilir. Bu yüzden dolayı eğer ki bir üzüntü hasıl oluyorsa, bu üzüntünün sebebi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye olur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna işaret ediyor. Yine hadisin devamında Allah Resulü, kim ki bir zengine zenginliğinden dolayı hürmet eder, ona saygı gösterirse, sırf zenginliğinden dolayı, parasına, malına, mülkünden dolayı bir saygı ifade edilirse, onun da dininin üçte ikisinin gideceğini ifade ediyor. Rabbim bizi bu üçünden de muhafaza eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.